Biyoloji ve yapay zekanın birleştiği bir gelecek hayal edin. Gelişmiş bir yapay zeka gibi bilgi işleyen ve kararlar alan canlı hücreleri düşünün. İşte bu, doğanın tasarımını mühendislik hassasiyetiyle harmanlayan sentetik biyolojik zeka. Bu yolculuk daha yeni başladı ve dünyamızı derinden değiştirme sözü veriyor. Sentetik biyolojik zeka yaratmak, biyoloji ve dijital dünyalar arasında köprü kuruyor. Biyoreaktörler, hücrelerin büyümesi ve gelişmesi için kontrollü ortamlar sağlıyor. Sensörler ve aktüatörler hücre davranışını gerçek zamanlı olarak izliyor ve etkiliyor. Elektrik sinyalleri hücreler ve elektronik cihazlar arasında iletişimi sağlıyor. Tasarlanmış sinir ağları belirli görevler için beyin mimarisini taklit ediyor. Her bir buluş bizi bu dönüştürücü teknolojiyi gerçekleştirmeye daha da yaklaştırıyor. Sentetik biyolojik zekanın uygulama alanları çeşitli alanlara yayılıyor. Tıpta kişiselleştirilmiş tedaviler ve hedefe yönelik ilaç dağıtımı vaat ediyor. Tasarlanmış hücreler kanseri tespit edip yok edebilir veya ilaçları tam olarak hedefe ulaştırabilir. Çevresel sorunlar tasarlanmış mikroorganizmalar tarafından ele alınabilir. Biyohibrit robotlar kendi kendini iyileştirebilir, adapte olabilir ve tehlikeli ortamlarda çalışabilir. Bu örnekler potansiyelinin sadece yüzeyini çiziyor. Sağlık hizmetleri sentetik biyolojik zekadan büyük ölçüde faydalanacak. Hedefe yönelik ilaç dağıtım sistemleri kanser hücrelerini tam olarak hedefleyebilir. Tasarlanmış hücreler, otoimmün hastalıklar için barış gücü görevi görebilir. Organ biyoyazıcılığı, bekleme listelerini ve red sorunlarını ortadan kaldırabilir. Bu gelişmeler sağlık hizmetlerindeki dönüştürücü potansiyeli vurguluyor. Alan olgunlaştıkça daha da çığır açan uygulamalar bekleyin. Etik değerlendirmeler, sentetik biyolojik zekanın geliştirilmesinde çok önemli. Yaşam ve makineler arasındaki çizgilerin bulanıklaşması derin soruları gündeme getiriyor. İstenmeyen sonuçlar ve potansiyel kötüye kullanım önemli endişeler. Güçlü güvenlik protokolleri ve düzenlemeler şart. Bilim insanları, etik uzmanları ve halk arasında açık diyalog şart. Sorumlu gelişme, insanlık için faydalar sağlar. Yolculuk, vaatlerle ve zorluklarla dolu erken aşamalarında. Dikkatli ve etik farkındalıkla ilerlemek çok önemli. Uluslararası işbirliği ilerlemeyi hızlandırıyor. Eğitim ve halkla ilişkiler bilinçli kararlar alınmasını sağlıyor. İşbirliğini ve etik bağlılığı benimsemek daha iyi bir gelecek şekillendiriyor. Sentetik biyolojik zeka, dünyamızı derinden değiştirme potansiyeline sahip.